Bu 33 plakanın taksinin şoförü kim arkadaşlar?
Burada abi, jandarmanın yanında bak.
Abi geliversin de bir tırın şoförü de bir gelsin, bir alkol kontrolü yapıyorum.
Jandarmanın yanındadır komiserim. Jandarmanın yanındadır.
Sen tırın şoförü müsün?
O da jandarmanın yanındadır.
İşiniz bitince aracın başına gelin, tamam mı? Karşı tarafta.
Şu an olay yerindeyiz.
Komiserim biz de dostların arkasındaydık yani.
Bir
Bir dairede falan 5 dakika daha bekleseydik
hususi otomobil görüntülerden de göreceğiniz gibi tırın arka kısmından çarpmak suretiyle kaza meydana geldi. Sakaltutan 30. kilometrede meydana gelen trafik kazasında bir hususi otomobil görüntülerden de görüleceği gibi tırın arkasından çarpmak suretiyle kaza meydana geldi. İlk aldığımız bilgilere göre araç içerisinde 4 kişinin bulunduğu ve yaralı olarak Erzincan'daki hastanelere kaldırıldığını öğrendik. Olay yerine de şu an itibariyle çok sayıda güvenlik görevlisi, jandarma ekipleri, polis ekipleri sevk edildi. Muhtemelen yolun aşırı yağışlı ve karlı olması nedeniyle kayarak tırın arka dorse kısmından çarpmak suretiyle meydana gelen bu kazada. Evet, görmüş olduğunuz araç tamamen tıra ait dorsenin neredeyse tamamına yakın kısmı arkadan ayrı girmiş durumda.
Komiserim biz de arabayı yolda indirdik yani. Çıkaracaktı. Arabanın arkasına geldim. Nasıl diğer dolabın yanına geçtim baktım.
Araç çarpmanın etkisiyle
Abi diğer kamyonet senin değil mi? Usta.
pres
Usta.
edilmiş.
Sen de yolun bu tarafı.
Görüntülerden de görüleceği gibi tırın dorse kısmından içeri girmiş durumda. Araç içerisinde ilk aldığımız bilgilere göre 3 kişi yaralanmış durumda. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla Erzincan'daki hastanelere sevk edildi.
Sağdan
Şu an güvenlik görevlileri de yolda gerekli emniyet tedbirleri almış durumdalar. Evet, araç adeta pres edilmiş durumda. Pres olmuş durumda.
Üç tane yaralı var ama üçü daha şey, hayat tehlike yok.
Ama bu vaziyette yani Allah.
İyi.